Çanakkale şehitlerinin son mektupları. 1915'lerde "Ana ben gidiyorum düşmana karşı" dediler ve gittiler. 250 bini aşkın şehidin kanıyla sulandı bu vatan toprağı. Kahramanlığını düşmanın dahi övdüğü bir destan yazdı askerlerimiz. Peki o kahramanlar cephede son günlerini yaşarken neler hissetmişti? İşte bu soruya cevap olan o mübarek mektuplar. Aslında ne söylesek az gelir Çanakkale Savaşı için. Bu yüzden fazla kelam bırakalım dedik. Birinci Dünya Savaşı koleksiyon dalında, yurt içi ve yurt dışı dalında altın madalya ödüllerine sahip olan araştırmacı yazar Doktor Sertaç Kayserilioğlu'nun koleksiyonundan nadide mektuplarla sizleri buluşturuyoruz. Kayserilioğlu'nun koleksiyonunda bulunan şehitlerin yazdığı duygu dolu son mektupları okudukça, fotoğraflarına baktıkça, ölümle burun buruna mücadele ettiklerini gördükçe bir kez daha tüylerimiz ürperdi, gözlerimiz yaşardı. Kimi ölmeden önce göndermişti son mektubunu, kimisi ise gönderememiş, cebinde mektubuyla şehit olmuştu. Ortak duyguları ise şehit olmanın vereceği kutsilikti. Aziz hatıralar önünde saygıyla ve sevgiyle eğiliyoruz. Bana acımasınlar, bahtiyarım çünkü. 14 Nisan 1915 tarihinde Seddülbahir'de şehit olan Yüzbaşı Kazım Efendi'nin son mektubu. Sevgili kardeşim, ben vatan ve millet uğrunda bana düşen vazifeyi ifa ettim. Artık gerisini size terk ediyorum. Cümlenize hakkımı helal ettim. Tabiidir ki siz de helal edersiniz. Hemşiremin Ziya'nın kemali hasretle gözlerinden öperim. Muhterem amcamın ellerinden öperek dualarını her zaman beklerim. Çoluk çocuğumu evvel Cenab-ı Hakk'a, sonra vatan ve millete ve sizlere emanet ederim.
Sevgili valideme, aileme, çocuklara güzel bakınız. Tahsillerine himmet ediniz. Maaşlarının tahsisi icap eden muamelenin ifası için arkadaşlardan alayımızın tabur katibi ve aynı zamanda alay naibi bulunan Hasan Efendi'ye yazdım. Bulunduğum fırkanın kumandanı Miralay Remzi Bey, alay kumandanı Binbaşı Halil Bey'dir. Bu isimler size lazım olursa kendileriyle muhabere edersiniz. Binbaşımız Şevki Bey de benim gibi tehlikede bulunduğu için sağ kalırsa ona da müracaat edersiniz. Kolordu komutanımız malum olduğu üzere Esat Paşa Hazretleri'dir. Hayvanım hakkında lazım gelen muamele içinde Katip Efendi'ye yazdım. Oradaki hakkımı da çocuklarım için ararsınız. Sana çok rica ederim. Efradı ailemi, validemi hiçbir vakit üzme. Daima rıfk ile muamele et. Bana acımasınlar. Ben mukaddes vatan vazifem uğrunda terki can ettim, bahtiyarım. Cenab-ı Hak sizleri de bahtiyar buyursun. Baki cümlenizi Cenab-ı Hakk'a emanet ederim sevgili kardeşim. Yanda şehidimizin mektubunun orijinali görülmektedir. Kazım, ruhumu şad edin yeter. Çanakkale Savaşı esnasında Yüzbaşı Mehmet Tevfik Bey'in yazdığı bu mektup, savaştan geriye kaldığı bilinen en dokunaklı belge. Kahraman şehidimiz bu mektubu Arıburnu cephesinden babaannesine, babasına, annesine ve kız kardeşine hitaben yazmış. 2 hafta sonra da şehit olmuş. Pazartesi 31 Mayıs 1915. Sebebi hayatım, feyzi ve nimetlerim, sevgili peder, validem, babacığım, valideciğim. Arıburnu'nda ilk girdiğim müthiş muharebede sağ yanımdan ve pantolonumdan kurşun geçti. Hamdolsun kurtuldum. Fakat bundan sonra gireceğim muharebelerden kurtulacağıma ümidim olmadığından bir hatıra olmak üzere şu yazılarımı yazıyorum. Hamdü senalar olsun Cenab-ı Hakk'a ki beni bu rütbeye eriştirdi, yine mukadderat-ı ilahi olarak beni asker yaptı. Siz de ebeveynim olmak dolayısıyla beni vatan ve millete hizmet etmek için ne suretle yetiştirmek mümkün ise öylece yetiştirdiniz. Sebebi feyzi rıfatım ve hayatım oldunuz. Cenab-ı Hakk'a ve sizlere çok teşekkürler ederim.
Sevgili peder ve valideciğim, göz bebeğim olan zevcem Münevver ve oğlum Nezihciğimi evvela Cenab-ı Hakk'ın, sonra sizin himayenize emanet ediyorum. Onlar hakkında ne mümkünse lütfen yapınız. Oğlumun talim ve terbiyesine siz de refikamla birlikte lütfen gayret ediniz. Servetimizin olmadığı malumdur. Mümkün olandan başka bir şey isteyemem. İstesem de pek beyhudedir. Refikama hitaben yazdığım kapalı mektubu lütfen kendi eline veriniz. Fakat çok müteessir olacaktır. O teessürü azaltacak şekilde veriniz. Ağlayacak, üzülecek tabii. Teselli ediniz. Sevgili peder ve valideciğim, belki bilmeyerek size karşı birçok kusurda bulunmuşumdur. Beni affediniz, ruhumu şad ediniz. Sevgili hemşirem, Lütfiyeciğim, bilirsiniz ki sizi çok severdim. Sizin için ve saimin yettiği nispette ne yapmak lazımsa yapmak isterdim. Belki de size karşı da kusur etmişimdir. Beni affediniz. İlahi mukadderat böyleymiş. Hakkınızı helal edin. Ruhumu şad edin. Ey akraba ve dostlar ve sevenlerim, cümlenize elveda. Cümleniz hakkınızı helal ediniz. Benim tarafımdan cümlenize hakkım helal olsun. Elveda. Cümlenizi Cenab-ı Hakk'a tevdi ve emanet ediyorum. Ebediyen Allah'a ısmarladım. Oğlunuz Mehmet Tevfik. Hakkımız helal olsun. Aziz şehidimiz. Yüksek sesle ağlamamanızı dilerim. Zahid Üsteğmen 8 Ocak 1916'da Kerevizdere mevkiindeki Şehitler Tepesi'nde yaşanan kanlı ve çetin muharebelerde patlayan bir mayınla şehit olduğunda 34 yaşındaydı. Bıraktığı mektup zarfının içinden küçük bir saç demeti de çıktı. Bu Nadide adlı yavrusunun saçının tutamıydı. Pınarbaşı, Aziziye ilçesi Kılıç Mahmut Bey köyünden Ahmet Efendi kızı eşim Hanife Hanım'a hem kendim hem mesleğim itibariyle tam bir asker hem de şerefli bir askerim. Asker olmam nedeniyle gidip gelmemek, gelip bıraktıklarımı bulmamak olabilir. Bu gibi durumların insanlık aleminde meydana gelebileceği inkar olunamaz. Şu vasiyetnameyi yazmak hemen ölmek demek değildir. İlahi mukadderat. Ben seni, sen beni tanımadığımız halde uzak memleketlerden bizi birbirimize nasip etti. Allah'ın emrine ve peygamberin kavline göre nikahımız kıyıldı. Yaşadığımız sürece geçimimizi sağlamaya çalıştım.
Şayet vatanım uğruna şehit olursam, Yüce Allah elbet ruhlarımızı birleştirir. Böyle bir hal olduğunda mevcut eşyam ve taşınabilir mallarımdan mihri müeccelinizi, payınıza düşen tazminatı almanız için sizi vekil tayin ediyorum. Eğer yetmezse hakkınızı helal edeceğinize ve beni borçlu yatırmayacağınıza eminim. Birbirimize verdiğimiz sözlerden dönmemenizi ister ve umarım. Ruhuma bir mevlüt okutmak vicdanınıza kalmıştır. Kendim için başka bir şey istemiyorum. Şehitlik bana yeter. Bu vasiyetnamemi aldıktan sonra yüksek sesle ağlamamanızı dilerim. Allah'a emanet olun. Mustafa oğlu Zahid, 4. Tabur, 62. Alay, 4. Bölük Komutanı Kerevizdere. Evet, şehadet şerbetini içen askerlerimiz, ceddimiz. Çanakkale Savaşı'nda 14 Nisan 1915 tarihinde Seddülbahir'de şehit olan Yüzbaşı Kazım Efendi'nin eşine Harbiye Nazırı Enver Paşa tarafından gönderilmiş taziye mektubu. Merhumun intikamını alacağımıza emin, bununla müteselli olunuz. Osmanlı Orduyu Hümayunu Kabataş'ta Mukime Zehra Hanım'a. Alay 21, Tabur 1, Bölük 1, zevciniz Yüzbaşı Kazım Efendi bin Hüseyin 14 Nisan 1331 tarihinde Seddülbahir Muharebesi'nde bir Osmanlı askerine yakışan kahramanlık ve fedakarlıkla şehit oldu. Dini celili İslam'ın ve mukaddes vatanın müdafası uğrunda hayatını feda edenlerin arkalarına bıraktıklarına düşen vazife yeis ve fütur değil, fahir ve sürurdur. Bütün arkadaşlar gibi merhumun da kıymetli hatırası yalnız sizin değil, daha büyük ailesi olan ordunun kalbinde ebediyen saklı kalacağına ve intikamının düşmanlarımızdan alınacağına emin ve bununla müteselli olunuz. Muhterem şehidin bütün yakınları ve sevenler için Allah'tan ecir ve sabır tazarru ederek beyanı hürmet eylerim. Başkumandan Vekili Enver. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Mekanları cennet olsun. Bizleri de şefaatlerine nasip eylesin.